Günaydın arkadaşlar. Evet, önümde bir ateş var. Arkamda bir çadır var. Demek ki biz neredeyiz? Kamptayız arkadaşlar. Ve bu arada hala abone olmadıysanız hemen aşağıdaki butona basalım. Ondan sonra videomuzun sonuna kadar izleyelim. Soğuk olmasına rağmen biz hala kamp yapalım dedik hafta sonu. Bir değişiklik olsun dedik. Ateş benim üstüme doğru geliyor. <laughs> Evet. <laughs> Rüzgar bana doğru esiyor.
Evet.
Üstüme geliyor.
Kamp nasıl geçiyor Erva?
İyi, güzel. Odun topladık. Ateşimizi yaktık.
Evet.
Dün gece de uyuduk. Buraya biz uyurken inek gelmiş.
<laughs> Evet.
Sonra kuşların cıvıltısıyla uyandık.
Evet, bir dakika.
Bir dakika. Heh.
Bir de
Ondan bir de
Evet.
tamam Nuri'cim, bir de Nuri istediği varsa o söylesin mi?
Tabii ki.
Hadi gel, istediğini söyle arkadaşlarına.
Arkadaşlar, bugün sizler için çok güzel bir gün olacak.
Evet. Evet.
Bence. O yüzden bence bu video bitene kadar iyi izleyin.
Evet, çok güzel.
Tamam.
Biz neredeyiz anne?
Haydi şimdi başlayalım.
Burası neresi?
Ateşimizi yakmaya.
Burası neresi anne?
Beyşehir kamp alanı.
Beyşehir'e gelmişiz arkadaşlar.
Dur, burası şey değil.
Güzelce ateş yak.
Dur, burası şey değil mi?
Nere? Ne?
Burası şey değil mi?
Bozkır değil anneciğim.
Bozkır değil mi?
Onu dün gezdik anneciğim.
Bozkır geçtik.
Bozkır.
Şöyle etrafı gösterelim.
Bozkır'da da kamp alan var da biz istemedik.
İleride feribotlar var.
Feribotlar ne?
Feribot değil anne.
Adı ne?
Şey, sandal.
Ha, sandallar var.
Anne, şu gemi gibi şeyler mi?
Pardon. Evet, sandalmış adı.
Ha, onun adı sandal.
Evet, etrafı böyle.
Ateş sönüyor.
Ağaçların içindeyiz. Güneş de var. Havası mükemmel, çok temiz. Şöyle güzel. Başka aileler de var tabii ki.
Baba.
Şöyle dağ var.
Ana, ateş yakmak için aklıma bir şey geldi.
Evet.
Ateş
Evet.
Arkadaşlar ateş yakmak için aklıma bir şey geldi.
Ne geldi anneciğim?
Bakın.
Gel.
Arkadaşlar bu arada biz yani ateşi yaktıktan sonra hani ısınıyoruz, yemeğimizi de pişiriyoruz ya. Yemeğimizi pişirdikten sonra da doğadaki plastikleri falan alıp ateşte yakıyoruz.
Evet, biz her zaman böyle yapıyoruz değil mi anneciğim?
Mesela şurada
Evet.
Bunu unutmayalım.
plastik var abla.
Her piknikte veya kampta oradaki alandaki bütün çöpleri topluyoruz, yakıyoruz, öyle gidiyoruz.
Mesela bu plastik.
Değil mi anneciğim?
Evet. Bu arada siz de eğer piknik veya kamp yaparsanız lütfen çöplerinizi toparlamayı unutmayın.
Temizliyoruz, öyle gidiyoruz. Tabii ki ve ateşimiz yanık bırakmamalıyız.
Evet.
Ve de dışarıda
Çünkü orman yanabilir.
Evet.
başka çöpler varsa siz de onları bizim için yakın lütfen. Çünkü arkadaşlar
Ya da toplayın, çöpe atın.
Evet.
çünkü doğayı temizlemiş oluyorsunuz. Size sevap kazanırsınız.
Evet. Hem sevap kazanırız, hem çevreyi temizlemiş oluruz, hem doğamız kurumuş oluruz, değil mi? İleriye gidelim mi?
Çok.
Evet, gel. İleriye gidelim mi biraz? Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar benim de gelin.
Evet, sen de bizimle gel. Arkadaşlara ilerideki görüntüleri gösterelim. Gel. Manzarayı gösterelim. Gel benimle. İster misin? Tamam. Havalar soğuk olunca fazla gelenler olmadı. Ama yine de bazı aileler var. Ama çok güzel, harika.
Siz nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Ve Erva'mız geldi. Arkadaşlara bu ilerideki görüntüyü göstermek için geldim anneciğim. Hoş geldin.
Evet, burada bir şey var. Şurada manzaralı bir yemek yemek için oturak var. <laughs>
Evet, yol var her taraftan. Çok güzel.
Burada önceden ateş yakmış.
Evet, belli ki öyleymiş. Gezimiz devam edelim mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Bakın orada da sandallar var.
Evet, gösterdim anneciğim. Oradaki giden abimiz de gidiyor. Gösterdim şöyle.
Evet, gidenler var. Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ve bu kuş gözlemeyi, kuş gözlemeyi.
Evet.
Hemen çıkalım hadi. Hadi.
Evet. Ne yapacağız Nuri Muhammed yukarıya çıkıp?
Size göstereceğiz manzaraya bir göz atalım.
Değil mi oğlum?
Evet.
Hadi bakalım. Şöyle gösterelim.
Şurada şu denizin üstünde yüzen beyaz şey ne ki? Atı. O yüzecek, yüzecek. O görüyor musun? Adam buraya gelmiş. Wow. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimizi yedikten sonra çöpleri alıp yakıyoruz.
Evet, insanlar çok ayıp ediyorlar değil mi? Çok kötü bir şey bu.
Bunu da yeni bir yerde buldum. Orada güneşin altına koymuşlar. Yani buna güneş çarpıp da orman yanabilirdi.
Evet, çöpe atalım değil mi anneciğim? Onu yakamayacağımız için.
Evet, çöpe atabilirim çünkü bu yanacak bir şey değil.
Evet, toplamaya devam edelim anneciğim.
Evet arkadaşlar, kampımız bitti. Tüm eşyalarımızı toparladık. Son olarak çadırımız kaldı. Çadırımızı toparlayacağız ve eve gideceğiz.
<laughs>
Eve gideceğiz. Ama arkadaşlar Yarın okulumuz olduğu için bugün banyomuzu, okul çantamızı, kıyafetlerimizi ütülemek zorundayız.
Evet.
O yüzden de artık eve gitmek zorundayız arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.